Buradan öncelikle herkese selamünaleyküm. Ee, selamlarımı iletiyorum tüm takımlara, tüm taraftarlara. Bu playoff'ta ilk maçımızdı. Ee, bu pandemiden dolayı uzun zamandır bayağı bir maç yapamamıştık. Ve bugün e, gerçekten iyi oyuncularımdan Uğur gelememişti bugün. Haftaya onu sahaya bekliyorum. Ee, Serkan da bugün gelememişti. Haftaya o da gelecek inşallah. Haftaya Serkan'la Uğur'un gelmesi bizim için avantaj olacak. Ee, kardeşim bu maç e, kırmızı gördü ikinci sarıdan. Büyük bir ihtimalle bir maç cezalı olacaktır. O haftaya oynamayacak. Onun yerini dolduracak oyuncularım var çok şükür. E, haftaya burada diğer rakibimiz e, büyük bir ihtimalle e, Güneş Fitre. Onları da yenip tek, e, finale kadar çıkmayı düşünüyoruz. Bu sene transfer hakkım olsaydı iki tane sağlam e, transfer yapacaktım. Ama transfer hakkım bittiği için oyuncu da alamadım. Bu sene böyle gireceğimiz yere kadar inşallah gideceğiz. Şampiyon olmaya bir şey diyemem. E, iki tane en iyi oyuncularımı e, aldılar benden. Haberim yokken transfer etmiş, etmişlerdi benden. Ona da bir şey demiyorum. Neyse eyvallah. E, buradan tüm takımlara başarılar. Özellikle bugün rakibimiz Dağdaş gerçekten iyi mücadele etti bize karşı. Bizim şu an onlar e, en iyi bizim grupta üç takım var. Güneş Fitre, Kral'ın takımı. Ve bunlar bize maça maç yapmaya çekiniyorlardı. Playoff'ta dua ettim, dedim inşallah karşılaşırız ve karşılaştık. İnşallah bunlarla yenip finalde büyük bir ihtimalle diğer rakip, diğer grupta kimin geleceğini bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle Evlat Osmanlı gelecektir finale. Yine finalde onlarla karşılaşacağız. O maçta ne olur bilemem. Ee, Remzi Sarı bugün ilk yarı yorgundu. Yapamıyordu bir şeyler. İkinci yarı maçın içine girdi.
Evet.
Etkisi oldu. Bugün Uğur'un gelmemesi, e, ben başladım ilk yarıda. Yedeklerim yoktu diye defansın sağ bekinde başladım. Hata yaptığımı düşünmüyorum. Bu göbekle artık bu kadar yapabileceğim şey yok. E, ikinci yarı son dakikalarda bir gol kaçırdım. Vuramadım. E, sağlık olsun diyelim.
Bugün Ramazan çok ekstra performans sergiledi.
Ergin abiye bugün hakikaten e, Ramazan Totti diyelim.
beş gol attı.
Golleri çoğunu e, o attı zaten. Bugün iki tane net gol kaçırdı. Ona da diyebilirim. Fark iki iken bir tane boş kaleye net kaçırdı. Onu atsa üç olacaktı. Yine telafisini etti, attı. Ee, buradan rakipleri bekliyorum bu sahaya. Bu rakip bula teşekkür ederim. Çok iyi bir organizasyon, organizasyon yapmışlar. Benden bu kadar.
Teşekkürler kaptan.
Ee, Metin Bey'e de teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık kaptan. Başarılar.